Bazara geldiniz, hoş geldiniz bazara. Mesela. Pilav yemiş birisi burada Ataberk. Eti Brownie sponsorluğunda yarış arabamı yapıyorum, başlıyor.
Can Hergüner. Kaçlıydın abi sen?
Şimdi burada yaşımı söylemeyeyim ya.
Tamam, olmaz.
Yaşlanıyoruz artık. Şimdi sen eski Skoda'yı görmüş müydün?
Eski Skoda görmüştüm ben, kapının önünde yatıyordu. Turuncu olanı.
Kullanırken yanıma oturdun mu hiç?
Evet. Arkaya oturdum. Sanki öne oturamamama gibi bir durumumuz olmuştu. Önde bir şey mi vardı? Koltuk mu yoktu? Öyle tuhaf bir olay. Ama oturdum oturdum. Arkaya oturdum hatırlıyorum.
Tamam, şimdi bu Skoda olayı nereden çıktı? Ee, herkese sürpriz oldu. Sana da sürpriz oldu değil mi? Sen hatta aldıktan bir hafta sonra mı öğrendin?
Evet, bana sürpriz oldu. Dükkanı konuştuk. Böyle bir kafamda proje olduğunu söylemiştin.
Evet.
Elin torna tespih tutmak istiyordu. Onu söylemiştin. Dert yanmıştın hatta aslında bana da.
Ha şimdi olay şu. Ee, Skoda ile ilgili benim yarım kalmış bir hikayem var aslında. Ee, iki bin on yedi senesinde işte eski videoda bahsettim. Satın almıştık. Onu bir restore edip yarış otomobili yapayım diyordum. Sonra o dönem günlük kullanıyordum. O sırada da binecek otomobilim vardı. Birkaç tane otomobilim vardı. Ee, dükkanın önüne park ettik. Kit, kilitledik. Öyle kalmıştı.
Alma sebebi neydi onun abi?
Nasıl yani?
O eski Skoda'yı, turuncu olanı. Neden almıştın?
Ee, neden almıştım?
Ya denk gelmiş bir araba değil çünkü herkesin sokakta gördüğü veya sarı siteye bakıp e, seçtiği bir araba türü değil bu çünkü.
Değil. Şöyle, e, sen beni iyi biliyorsun.
Bilindik bir araç değil.
Hep böyle e, farklı otomobiller kullanmayı seven bir insanım. Hani en iyisi, en güzeli, en hızlısı, en lüksünden bahsetmiyorum. Tırnak içinde farklı. Unutulmuş bir otomobil olabilir. Böyle normal bir insanın işte para verip almayacağım mantıksız dediği otomobiller bana mantıklı ve zevkli geliyor. Ben de işte sarı sitede sürekli böyle farklı otomobillere bakarım. Hani böyle unutulmuş Sovyet otomobilleri, işte Mercedes'in unutulmuş bir modeli, Porsche'ler, eski Porsche'ler. Skoda'yı gördüm. Tabii Skoda'nın şöyle bir sıkıntısı var. Hani normal aklı başında bir adamın alacağı bir otomobil değil.
Evet, yabancı bir araba.
Niye değil? Hiçbir parçası yok piyasada. Ee, kaporta falan parçasından zaten hiç bahsetmiyorum. Mekanik parçaları da bulunmuyor Ataberk. Fren balatası yok.
Yok.
Debriyaj balatası yok.
Yok.
Yani motorun detay parçaları yok.
Yok.
Akıllı bir adamın alacağı otomobil değil. Fakat ben çok beğendim ve sahibini arayıp görüştüğümde ilk sahibi olduğunu, işte hikayesini anlattı. Ee, Bulgaristan'dan göçerken, Türkiye'ye gelirken yanlarında getirdiklerini, o dönem sıfır bir otomobil olduğunu, işte buraya da getirip soktuktan sonra Son on beş sene yatmış olduğundan bahsettiler.
Yatmış araba. Hatta şeyde arabayı kaldırıp yatırmışlar. Yerde de bırakmışlar.
Evet, öyle bir tane fotoğrafı vardı.
İki sene.
Kaldırmışlar, altına taşları koyup brandayı çekip bırakmışlar, unutmuşlar.
Çok güzel izole etmişler aslında.
Ben satın aldığımda, e, sağ marşpiyerinde çürük vardı. Sol marşpiyerinde çürük vardı. Bunun dışında hiçbir çürüğü yoktu otomobilin. Çok güzel durumdaydı. O şekilde bir yollarımız kesişti. Satın aldık, toplamaya başladık. Böyle bir hikayeydi. Onu aslında Barkın'ın da olduğu bir çekimde daha detaylı söz etmek lazım.
Evet. Hatta gidersek yanına arabayı da gösterebiliriz. Çünkü o da bir proses yapıyordu arabada.
Evet. Tabii sürekli böyle dediğin gibi bir arayış, sevdiğim işi yapma. Yine sevdiğim işi yapıyorum ama otomobil benim için çok farklı bir şey. Ee, Sürekli böyle aklımda elime anahtar alıp bir şeyler yapmak. Böyle sürekli bir şey dürtüyordu. E, bir yandan yarışmayı çok istiyorum. Ülkenin ekonomik durumları ortada. Bir yarış otomobili almak, satın almak çok zor. Artı şöyle bir sıkıntı var. Temiz yarış otomobili kalmadı Ataberk.
Evet. Hepsi jöleli oldu.
Yani şu an bir sürü satılık otomobil var. Sahiplerini tenzih ederim. Lütfen yanlış anlamasınlar. on beş sene, yirmi sene aynı kondisyonda yarışmış, bozuldukça tamir edilmiş falan. Hani şu operasyonun yapıldığı bir yarış otomobili çok yüksek fiyata var.
Türkiye'de zor.
Ama ona da benim erişimim zaten çok zor. Gidip de işte ne bileyim üç yüz beş yüz bin lira, altı yüz bin liraya hamur diye tabir ettiğimiz yorgun bir yarış otomobilini alıp, satın alıp bu kondisyonda sil baştan başlayabilirdik aslında. Ama hem maliyeti yüksek olacaktı, hem aldığım haz bu kadar fazla olmayacaktı.
Farklı bir şey yapıyor olmayacaktık.
Bir de sonuçta hani örnek veriyorum, ben Palio'dan hevesimi aldım. Artık böyle Palio'yla uğraşmak istemiyorum. Hani yarıştım, topladım, restore ettim, pilotluk yaptım, kopilotluk yaptım. İşte Süper bin altı yüzüne de bindim, Grup N'ine de bindim. Palio mesela artık bana şey gelmiyor. Hani seviyorum, seviyorum ama hani tanıyorum zaten.
Çekici gelmiyor. Deneyimlediğim bir deneyim.
Tanıdığım bir insan gibi düşün. Ama şöyle, Skoda'da şöyle bir olay vardı. Bunun cadde versiyonu muhteşem yol tutuşu vardı. Ya Çağlar abiyle falan böyle bir iki yerde denemiştik.
Evet.
Aydoğan Savcıer kulakları çınlasın. İzliyorsa selamlar. Hani hakikaten çok yetenekli bir otomobildi. O virajlardaki hissiyatı, Porsche hissiyatı vardı bu otomobilde.
Dinamikleri aynı.
Dedim ki tamam ya şey yapalım. Hani o yarım kalan defteri açıp tamamlayalım.
Böyle bir keyif olsun. Bir de ben büyük konuşurum işte. Historikte yarışmam, historikte yarışmam derdim. Al sana historikte yarışmam.
Bir de arkadan itiş sevmezdin sen normalde rally'de. Aslında arkadan itiş.
Arkadan itiri normalde de sevmem, rally'de de sevmem. Ama bu çok farklı ya. Böyle benim o düşüncelerimi, hissiyatımı silip süpürdü. Yani ağır bastı. O yüzden böyle bir projeye girişmek istedim Ataberk'ciğim. Yani manevi olarak aslında yarım kalan bir şeyler vardı. Çünkü hani bunun ucundan da olsa bir şekilde işin içinde kalmak, mutfaktan dışarı çıkmamak gerekiyor Ataberk.
Yakalamak gerekiyor.
Şimdi benim ustalık sertifikam var. Ee, bu senenin sonunda hatta bitecek süresi, onu yenilemek istiyorum.
Tekrar yenileyeceksin.
Ee, geçen senin otomobilinin yağını değiştirdik. Gülme oğlum, gülme, dur. Hazır mısın? Hazırım. Dönüyor. Dönüyor mu? Dönüyor. Tekrar. Onu değiştirirken düşündüm. Bir buçuk sene olmuş.
Yağ değiştirmeli.
Ee, yağ tapasına parmağımı sürmeyeli. Yani bir şekilde statün, sosyal pozisyonun, işte gelir düzeyi ne olursa olsun şu olay benim hayatımda olması lazım. O yüzden böyle bir arayış, bir kaşıntı içerisindeydim hep. E, yarış otomobili alamıyorsun.
Yapamam.
Ekonomi kötü. Sponsor bulamıyorsun. Piyasa kötü. Yurt dışından dedim bir otomobil getireyim.
O da pahalı.
Ee, beş bin euroya falan güzel bir otomobil bulabiliyorsun. E, onun getirmesi, ata karnesi, cartı curtu on beş bin euro oluyor. E, hesap da alt alta üste koy. Hani hiçbir şey mantıklı değil. Bunun dışında şimdi bu otomobilin asıl satın alma hikayesi ilginç. Yani hiç planda yoktu. En son bu otomobil, e, gördüğün linkteki videodaki <laughs> otomobile baktık baktık baktık. En son dedik ki tamam, yapacak bir şey yok, bunu satın alalım. Bu otomobilde yeni bir maceraya başlayalım.
Proses böyle başladı.
Şöyle bir sıkıntı vardı. Otomobil Kahramanmaraş'ta.
Sen Ankara'dasın ve çalışıyorsun.
Ben Ankara'dayım, çalışıyorum. Ee, fiyatı da aslında çok ucuz değil. O dönem için hani böyle çekme belgeli ve çürükleri olan bir otomobil için ucuz bir fiyat değil. Çünkü yine o dönem e, altmış bin lira, altmış beş bin lira fiyat bandında favoritler vardı. Aslında favorit de alabildik. Yani böyle bir gelgitlerim vardı. Dedim ki tamam, biz bunu satın alalım. Ee, historikteki bu serbestlik, kurallardaki serbestlik cazip geldi. İşte camları plexiye, daha doğrusu polikarbona, polikarbon cam yaparız olayı.
Ee, otomobilin süspansiyonunun bağımsız olması, hafif olması zaten hafif. Şimdi başka bir otomobil, örnek veriyorum bir Palio satın alsak otomobil ağır.
Evet.
Bir de onu böyle hafifletmek için işte macunlu kazı, kaportada zaten eksiltebileceğim bir şey yok.
Araba belli.
E şimdi şurada bak akü haznesi var. Söktük attık mesela. Ya da işte ne bileyim çamurlukları istersek fiber yapabiliyoruz veya e, karbon fiber yapabiliyoruz. Yani bunların hepsini alt alta üst üste koyduk, topladık. Skoda yüz yirmide tamam dedik, aldık. En son tabii son karar aşamasında Skoda yüz yirmide, e, Skoda Favorit ve Skoda Felicia arasında, üç arasında bayağı bir kafa yordum. Bu aşamada da işte Kerim Tar, historik şampiyonasında yarışan sevgili dostum Kerim Tar'dan bir destek istedim. Ne yapayım, hani böyle bir ihtimal var. Kerim de bana ya Felicia Kitcar yapalım dedi.
Üf, çok güzel olurdu o da.
Ya da dedi işte yüz yirmide üzerinden git. Şimdi Felicia'yı da Kitcar yapsak yapardık. Ama yani yine otomobilin zaten baz versiyonu, bizim projenin başlangıcında satın alacağım otomobil o zamanın parası yüz altmış bin liraydı.
Evet, biraz daha meblağ yüksekti.
E biz bunu kırk yedi yedi yüz elliye aldık. Onun dışında e, Skoda'da dediğim gibi şöyle bir olay oldu. Otomobil almaya Maraş'a gittik. E, Maraş'ta uzun bir yolculuk. Tam da böyle Türkiye'ye kar yağışının geleceği gündü. Kar yağışının olacağının açıklandığı gündü. Riski aldık. Gittik ve şansımıza otomobilde kışlık lastik de yoktu. Soğuktu ama kar yağmamıştı. Ee, uzunca bir rotayı, yaklaşık altı yüz kilometrelik bir rotayı tamamlayıp vardık. Cumartesi günü Nöbetçi Otel'e gittik. Metin sağ olsun eşlik etti bana bu yolculukta. Nöbetçi Otel'den çıktık. Otomobili çekiciye yükledik ve tekrar yola koyulduk. Yolda çekiciyi hatta ön, bir saat önden yollamıştık. Yolda çekiciyle karşılaştık. Çekici bozulmuş.
Bunu da bilmiyordum ben.
<laughs> Çekici bozulmuş. Ee, abimiz AdBlue eklememiş.
Aa,
Ee, Renault Master'dı araçta. O da kendini koruma edip kilitlemiş. AdBlue ekledik ama düzelmedi.
gene çözülmedi.
Servis çağırdı falan. Biz Ankara'ya vardık. Yaklaşık bizden iki üç saat sonra geç geldi arkadaş. İkinci haftasıydı sanırım. Garaja tuttuk. Ee, otomobili işte sen getirdin soktun buraya zaten ilk. Başladık. Yani bakalım şimdi hedef ne diye soruyor herkes. Normalde ideal şartlarda bir senede tamamlanabilmesi gerekir. Ama bir seneden önce bitmez.
Evet.
O konuda netim.
İki sene de sürmez diye düşünüyorum. Bir aksilik çıkmazsa. Ee, güzel de yol, yol aldık, alıyoruz. Yani şu kuru kasa hale getirmek bile otomobilde bir olaydı aslında. Ee, bakalım sürecin devamında hep birlikte göreceğiz neler yaşanacak. Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Tamponun bağlantıları içeride galiba.
Nasıl
Bu ne?
Benim söktün mü peki? Fare ölüsü mü?
Ceset. Şunu diyorum, ışık tutarsan tampon demiri şuradan şaseye bağlanıyor ya. Oradan şaseden demiri sökebiliriz belki.
Ve aha geldi.
Aha gitti.
Hazır mısın Can?
Of, yarış arabasına benzemeye başladı ha.
Böyle yapalım.
Nasıl çıkıyor bunu bilmiyorum. Bakalım. Yukarı kar, evet. Sonra ne yapacağız?
Burada pay var. Sokabiliyorsan bana doğru sok.
Dur. Nasıl çıkartırız?
Ne kadar basit araba ya. Yani sökemedim şuraya ama çok basit araba.
Bir şey soracağım. Ha, şöyle çıkıyor.
Ne yapalım? Koy abi sen şuraya.
Of. Fotoğraf çekmek istiyorum. İstiyorum. Peki bunun bu kıçını eski kasayla aynı olmasına ne diyorsun?
Şeyleri diyorsun.
Yani şey, kasa aynı.
Hı hı.
Şeyin, e, Barkın'ın arka paneli buna takarsan eski kasa oluyor. Bunu da Barkın'ın arabaya takabilirsin.
Bakayım mesela facelift'e bak.
Çok iyi değil mi ya? Bagaj kapağını sökeyim mi ben de?
Sök abi. Ama kafama düşmesin.
Olur. Olur. İşgal oldu Ataberk. Ne gelen var ne giden.
Bilgin olsun.
Aha, aha, aha. Kırdın.
Aa,
Kırdın abi.
kafana dikkat et. Geç karşıya abi. Yavaşça öne doğru kaldıracağız.
Alttan suyu mu?
Evet.
Aha cam geldi.
Of. Temiz çıktı.
Temiz çıktı evet.
Buralarda çürük olacak diye endişe ediyorduk. Güzel korunmuş. Şu macun çektikleri için eski otomobillerde böyle bir şey var. Fitinin arasına böyle bir macun çekiliyordu. Tabii kurumuş. O macun korumuş bunu. Bir şuradan hafif su almış. Şuradaki su tarihi deliğinden buralar paslanmış ama bunlar çürük sayılmaz. Pas. Önemli değil bunlar. Evet. Bence bir tane süpürge getir. Şuraya dayayıp şuradan kaputu şöyle şey geldi. Çünkü şunu sökeceğiz.
Kilidi sökeyim mi?
Olur. on bir onlar ama.
On bir evet.
Ama o te-, tel var ya ortada bir tane saçma.
Ha.
Bu telin şekli çok önemli. Onu bozarsan bir daha o formu yakalayamayız. Yani şeklini bozmadan alman gerekiyor. Kilidi sök, telde yamulmasın. Kaputun önüne geçer misin? Şuradan tutar mısın düşmesin? Birazdan alacağız. Kaldırma, tut dedim sadece. İndir.
İndirdim.
Eski haline getir. Basıyor.
Eski hali biraz.
Tamam, dur böyle.
Dur böyle. Aha, Şu an serbest mi?
Alacağız. Tamam.
Hazır elimizdeyken şöyle
Farı sinyali stopu sökebilirsin. Stopu sökme. Farı sinyali sök.
Hepsini şuraya döküyordum ama.
Yani şey oluyor, düzensiz birikiyor ya, o yüzden. Tamam, at oraya at.
O zaman şöyle kaputa sarayım.
Yok yok, kaputa bir şey sarma. Kaputta geri çalışacağız çünkü.
Burada yay var.
Tamam, farı tutsun diye işte.
Yayla yapmışlar.
Ha.
Çok ilginç. Bıraksam gider bu ama.
Gitsin, ileri gideriz. Tamam, öyle bırak işte.
Ne oldu?
Paranormal aktivite.
Uf, toza bak.
Kablolar güzel duruyor.
Acayip ya.
Bomba olsa hangisini kesersin?
Yeşili. Çek, şunu çekince çıkar ya.
Bir de şurada var.
Tamam, çıktı. Eline sağlık abi. Far bunu değiştirmişler. Başka bir arabanın farı bu. Hatta bu Tofaş farı büyük ihtimal.
Hayır abi şey aynısı duruyor.
Nasıl aynı oğlum?
A E.
Ters duruyor. Farba yazıyor. Hmm, hmm. Ataberk iyi günler. Otopazarında fiyatlarda artış var mı?
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda?
Nasıl söküyorsun Ataberk Bey?
Sökemiyorum.
Yarışta olsak şimdiye Z K'ya girme vaktimiz gelmişti Ataberk Bey.
Neye girme?
Kırdın mı?
Kırdım.
Oğlum niye kırıyorsun farı ya? Bana bir far borçlusun.
Sana var orijinal. Asiktir ya.
Bana far borçlusun Ataberk.
Bu orijinal değil değil mi?
Benim projem değil. Tamam, yan sanayi bir far borçlusun bana. Bana bir tane far alacaksın.
Asiktir ya.
Yan sanayi, tamam mı? Bu arada eski borçların aklıma geldi bir anda. elli bin tane borcum var. Bir tane panda punch.
Sadece geç oldu.
Oğlum niye kırıyorsun onu? Kapıyı kapat.
Nereye koyacağız?
Şu aradan geçeceğiz. Tamam. Sağ ol. Aa, buralarda bir şeyler çıktı. Bayağı çürük çıktı. Cam değişmiş ya. Buralar gitmiş tabii.
Ama alan yok. Görüyorsun çevreyi. Ne tıkırtı var ne sıkırtı var. Gelen soğuğu yiyen akşamdan geçip gidiyor eve.
Fiyatlar ne durumda?
Fiyatlar çok aşağıda.